Resepsiyonda. Neyse, Yunan papaz gelmiş bir tane. Sakallı makallı Yunan papaz.
Hangi otelde? Kuşadası'nda?
Via Otel kapandı şimdi.
Via.
Redwood restorantın yanında. Bir tane papaz var böyle sakallı makallı, Yunan başpiskopos mu ne sikimse.
Papaz mı harbiden?
Bu gitmiş Alaaddin abiye demiş ki sana demiş 200 euro vereyim beni sik demiş götte.
Eyvah.
Ne demiş, ne demiş?
Para değil para lan.
Ondan sonra bu bozulmuş. Gaymiş papaz.
Papaz.
200 dolar 7000 lira para yapıyor. İyi para.
200 euro.
200 euro.
Ha, euro. Tamam, 8000 lira.
Ondan sonra baktım Selahattin abi şey Alaaddin abi mesaj attı. Varol dedi bir resim.
Sen bunu yapar mısın?
<laughs> Yok, ben de dedim ne oldu? Ben de havuzdayım. Çatı katı havuz var böyle.
Allah seni var ya.
Tamam mı? O zaman da Rusya. Ondan sonra bindim asansöre, indim aşağı. Alaaddin abi ne oldu? Ya dedim piç dedi. Papaz dedi. Kendini siktirecek adama siker misin dedi, bana 200 euro veriyormuş.
Sen de sikerim
Dedim, siktirsin gitsin dedim ya.
Yapacaktın ama var
Ne yapayım amına?
Yapmıştın la.
Bak.
Oğlum çekme.